Merhabalar, Hatice'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere etli biber dolması yapacağım ama fırında. Birçok kişi tencerede yapıyor. Ben bugün size fırında yapımını göstereceğim. Çok daha lezzetli oluyor. Hemen yapımına geçelim. Dolmam için gereken malzemeleri sayıyorum. Bu iç harcı için ilk önce onları söyleyeyim. iki çay bardağı pirinç. Şu çay bardağını kullandım, en küçük boy olan. yüz elli gram kadar dana kıyma. bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası, maydanoz, kuru soğan ve sarımsak, tuz, karabiber, kimyon, kuru nane baharat olarak da ve yarım çay bardağı da sıvı yağ ihtiyacımız var. Bunlar iç malzemesi. Şimdi de e, dolmalık biber yaklaşık yedi tane. iki tane de ben kabak kullanacağım. İçinde kabak dolması da olsun istiyorum. Ee, üstte de yine bir tatlı kaşığı domates salçasıyla bir çay bardağı e, suya ihtiyacımız var. Bunu da e, suyu domates salçasına dökeceğim. Sulandırıp üstüne dökeceğiz en son ama bu. E, yağlı kağıt ve e, jelatin kağıdına ihtiyacımız var. Bunlar da en son üstüne kapatmamız lazım. Zaten yaparken hepsini tek tek göstereceğim. İlk önce harcımızdan başlayalım. Kıymayı koyalım. Ben pirinci yıkadım. Yağımızı, salçamızı, baharatı, iki tane, iki diş sarımsak, iki kuru soğan ama büyükse bir tane kullanın, bir tutam maydanoz. Şimdi ben bunların hepsini doğrayacağım. İç harcımıza katacağım. Maydanozu da doğradım. İyice karıştırıyorum şimdi. Etsiz de yapabilirsiniz sizler. Ben bugün et koymak istedim. İç harcım hazır. Ben de dolmalık biberlerin içini çıkartıyorum şimdi. Çekirdeklerini. Şöyle bastırdığımız zaman zaten hemen çıkıyor. Dikkatlice çekelim. Şöyle vurduğumuz zaman parmağımızla. Hemen bir tane daha yapayım. Şu şekilde. Hemen çıktı zaten.
Kabağımı da göstereyim hemen. Şimdi büyük bu. O yüzden de ben ikiye böleceğim. Ve içini oyacağım. Bir oyacak yardımıyla. Evet, aşağıdan biraz deldim. Siz daha dikkatli bakın. Küçük kabak bulanlar daha da iyi olur. Hatay'da aslında dolmalık kabak satılıyor böyle küçük küçük. Patlıcan da öyle. Şöyle incecik oyuyorum. Şu tırtıllı yeriyle de bu şekilde şekil yapın kabağınıza. Görsellik katmış olursunuz hem de. Hepsini hazırladım, yıkadım. Şimdi iç harcımı bir kaşıkla ya da elinizle koyalım ama dolusuna kadar değil çünkü pirinçlerimiz şişecek. Şöyle. Yarısının biraz üstüne geldiği zaman yeter. Sizler isterseniz soğanı rendeleyebilirsiniz. Ben o şekilde sevmiyorum. Biraz diri seviyorum dolmada. O yüzden büyük doğradım biraz. Şu şekilde. Önce zeytinyağı koyalım. Fırın kabımızın içine bir borcam ya da bir seramik kap fark etmez. Şöyle zeytinyağı dibine. Ondan sonra tek tek hepsini yapacağım. Bütün dolmalarımı doldurdum. Bir tane domates üstlerini kapatmak için doğradım. Şimdi üstlerine koyuyorum her bir dolmaya. Suyumuzu salçaya koyalım ve karıştıralım.
Harcımıza döküyorum. Dolmamıza, pardon. Bir çay bardağı daha koyuyorum. Toplamda üç çay bardağı koydum su. Şu şekilde yarısına geldiği zaman yeter. Biraz şöyle yan yatıralım. Daha iyi pişerler. Şimdi önce yağlı kağıdımızı koyalım. Sonra da jelatin kağıdını. Bu işlemi jelatin kağıdı direkt yemekle temas etmesin diye, sağlığımıza zarar vermesin diye yapıyorum. Şimdi fırınımı ısıttım. iki yüz derecede alt üst ayarda. Oraya götürüp koyacağım. Yaklaşık yarım saat. Sonra bakacağım. Eğer olmuşsa açacağım. Üstteki jelatin kağıdı ile yağlı kağıdımı çekeceğim. Bir on dakika daha öyle tutacağım. Üstü kızarsın diye. Ve alacağım fırından. Dolmam hazır, pişti. kırk beş dakika tuttum. Yarım saat yetmedi. kırk beş dakika tuttuktan sonra üstündeki koyduklarımı çektim. Bir on on beş dakika daha öyle durdular. Hafif üstü kızardığı zaman yeter. Dolmam hazır. Şimdi bir on on beş dakika dinlenecek. Ondan sonra yoğurt ve salatayla servis edebiliriz. Bugünlük tarifimin de sonuna geldim. Dolmalarım hazır. Mutlaka fırında pişirmeyi deneyin. Daha da memnun kalacaksınız. Daha çok tarifime ulaşmak istiyorsanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.